Yepyeni, sımsıcak, duygu dolu bir yapım, muhteşem oyuncu kadrosu ve özverili ekibiyle herkesin çok seveceği bir iş olacağı benziyor. İsterseniz şimdi sete gidelim, hem etrafa biraz bakınalım hem de dizinin güzel oyuncusu Ebru Cündübeyoğlu ile biraz Evli ve Öfkeli hakkında konuşalım. Ne dersiniz?
ATV ekranının merakla beklenen dizisi Evli ve Öfkeli için geri sayım başladı. Şimdi çekimleri devam eden dizinin setine gidiyoruz. Ortam oldukça renkli, düğün sahnesi için hazırlıklar tamam. Evli ve Öfkeli'nin dört güzel oyuncusundan Ebru Cündübeyoğlu'nun yanındayız. Güzel oyuncuya hem dizide canlandırdığı karakter Seray Söyler'i hem de kendisindeki imaj değişikliğini soruyoruz.
Seray Söyler <clears throat> bir sanatçı. Çok meşhur, popülaritesi yüksek bir sanatçı, bir oyuncu. Onun kendi hayatı içinde de bir sürü çalkantıları olan, mücadeleleri olan bir kadın. Ben bu seyircinin karşısına biraz öncelikle bir renk değişimiyle <laughs> çıkıyorum.
Oldukça renkli bir karakter ve Ebru Cündübeyoğlu'yla zıtlıkları var. Alışmak zor olacağı benziyor.
Evet, bu sefer çok farklı. Değişik bir karakter. Zaten aslında benim şey olarak hep kriterim hep birbirine benzemeyen, birbirinden ayrılan ve farklı karakterler olması. O yüzden böyle biraz saçlar falan daha frapan, daha frapan takılar, kıyafetler, saç falan böyle bir şeyde yolda ilerledik Seray için. Yavaş yavaş ben de alışıyorum işte, tırnaklar. En zor da tırnak uzatmak <laughs> oldu benim için. Evet, uzun senelerden sonra belli bir ölçüde uzun tırnaklara alışmak falan.
Peki acaba Seray Söyler karakteri hep böyle süslü mü çıkacak karşımıza?
Yok, hayır, aslında her rengini, her anını ve her saatini göreceğiz karakterin. Yani böyle çok karikatür şey değil, yani karikatür tipler değil, daha hayatın içinde olduğu gibi.
Dizinin merkez noktasında dört kadının aldatılma hikayesi var. Bakalım Güzel Yıldız bu konuyla ilgili neler söylüyor?
Ortak kümeleri buluştukları yer aldatılmak. Dördünde böyle bir hikayesi var. Kader onları bu noktada birbirine daha da bağlıyor, eski arkadaşları. Bu talihsizlik onları bir anlamda bir yerlerden fazlasıyla yaralarken bambaşka bir yola da götürecek, bir arayken onları tekrar toplaması açısından.
Çok kırgın. Bırak!
Dokunma bana! Hem de çok öfkeli.
Kadınlardan korkulur. Bu aldatılmaların bir de intikam ayağı olacak elbette ki. İşte bu yüzden pek çok erkek diziyi evinde izlerken bir kalp çarpıntısı yaşayacak gibi gözüküyor.
Valla göreceğiz. <laughs> Bilgilendirme niteliğinde, evet. <laughs> Evde denemeyin. Altyazı olarak gelecek. Lütfen evde denemeyiniz diye. <laughs> Tanıtımlardan da biraz onun sanki sinyali veriliyor değil mi?
Dizide daha çok kadınların hakimiyeti var ve erkek sayısı az görünüyor derken Ebru Cündübeyoğlu dikkatimizi özel bir noktaya çekiyor.
Vallahi bilmiyorum. Az gibi duruyor ama yok. <laughs> Tamam, dört kadın ama dört kadın olunca dört kadına beraber bir sürü erkek de var tabii onların yanında, çevresinde. Bir yandan kadınlara anlatır gibi ama daha çok erkeklere hizmet edecek. <laughs> Tabii çünkü kadınları anlamak her zaman beyler için avantajdır.
Siz erkek oyunculardan memnun musunuz?
Çok memnunuz. Çok, hakikaten çok güzel bir ekip kuruldu. Ben şeye çok inanıyorum. Ekibin bu son derece hep klişe cümleler. Biz çok eğleniyoruz, biz iyiyiz falan hep söylenir söylenir ama bir bunun gerçek olanı vardır, bir de olmayanı vardır. Ekibin elektriği sadece oyuncular arasında değil, kurulan ekiple de o şeyi, bütünlüğü sağlamak ve anlayışı sağlamak çok önemlidir. Biz burada iyi bir şey yapmak için toplandık ve iyi insanlar toplandık. Çalışırken keyifli çalışıyoruz. Seyircimiz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapım ekibinden işte oyuncusuna kadar bütün şey canla başla. Her bir dizi bir aile oluşturuyor. Bu da öyle çünkü çok uzun saatlerimizi burada hep birlikte geçiriyoruz.
Sabahın erken saatlerinden itibaren çalışan ekip hava karardıktan sonra da düğün sekansına devam ediyor. Ebru Cündübeyoğlu ve Ayça Ertuğran aralarında geçecek kavga sahnesi için provadalar.
Her şey senin suçun kızım. Ben peki ne kadar saçını bozacağım?
Çekimlerde bile ekibin enerjisinin ne kadar tuttuğu gözler önüne seriliyor.
İsimler, güzel isimler var. Hepsi bir arada. Herkesin enerjisi yüksek. Heyecanlıyız. O heyecanın getirdiği bir içimizde şey var. Kıpır kıpır.
Dilek! Hiçbir yere gitmiyorsun. Ödeşme zamanı. Hiçbir yere gitmiyorsun. Dilek yap. Dilek, hayır, hayır, dilek yap. Dilek, hayır, bırak. Dilek yap. Dilek bırak. Yapma, yapma.
Evli ve öfkeli ile ilgili en çok merak edilen şey ise bu güzel kadınların neden aldatıldığı.
Neden aldatılıyor bu kadınlar? Bilmiyoruz işte onu da <laughs> <laughs> Seyredip göreceğiz. Bakalım bunlar niye aldatılmışlar, niye bunlar bunların başına geliyor? Onları da bölümler içinde göreceğiz.
O zaman ne diyelim?
Evli ve Öfkeli ATV'de, merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.